Evet arkadaşlar, Asel Duru parasını koymaya çalışıyor.
Ay düş.
Tut bakalım Asel Duru. Önce bir taneyi koy, sonra öbürünü koyarsın anneciğim. Evet, bakın bakın nasıl akıllıca koymaya çalışıyor.
Ah.
Koyamadı. Tekrar deniyoruz. Evet, bu sefer başardı.
Elimde aldım.
Elinden düşürdüğü parasını alıp ve tekrar koydu. Şimdi çalışacak herhalde. Bakalım bakalım. Niye çalışmadı? Aa, çalışmadı bu. Bakabilir misiniz? Evet. Çalışmadı maalesef.
Neden?
Dur şimdi abi gelip bakacakmış. Hadi bakalım. Koca bir ahtapot. Evet. Bir taneyi kabul etti. Etmiyor mu?
Çalışmıyor.
Çalışmıyor. Çünkü ben anlamadım, paramızı kabul etmedi. Tekrar bir para daha atalım.
Neden kaybediyorsun?
Neden kabul etmiyorsun ahtapot?
Ahtapot neden kaybediyorsun?
Dur bakalım el. İki. Evet. Bu sefer kabul etti.
Ay.
Sen de kalsın. Arabanı sür bakalım ahtapotunu. O da orada kalsın. Sür bakalım ahtapotunu Asel.
Çalışmadım.
İlk başta çalışmadı evet, ama şimdi gayet güzel çalışıyor.
Ben çalışmıyorum. Ahtapot.
<laughs> Ahtapot neden çalışmıyorsun?
Aa, böyle.
Bakalım orada neler varmış. Evet, balıklar yüzüyorlarmış. Evet. Asel mutlu oldun mu? Efendim? Mutlu mu oldun? Hı hı, değil, evet diyeceksin. Kızım ben duyamıyorum. Kornaya da basıyor. Çekilin yoldan, bir Asel geliyor.
Neden demek?
Asel arkadaşlarına merhaba demedin ama.
Merhaba.
<laughs>
Bugün ben oyuncakçıya gel. Ah.
Bugün Asel oyuncakçıya gelmiş. Onu bana ver istersen. Evet, sen devam et.
Balıklar gidiyor küçük balıklar.
Büyük balık.
Büyük balık var orada değil mi?
Küçük balık.
Evet.
Bir tane daha kuş.
Bir de kuş mu varmış orada? Balık onlar. Evet, sürüyor Asel şu an. Ahtapotunu sürüyor. Ahtapotu da kocaman. Yeşil renginde bir ahtapotu var. Değil mi Asel?
Evet, bakın. Evet.
Bakayım Asel Duru nasıl seviniyor. Ama çok tatlı bir şey değil mi?
Ahtapot neden çekmiyor?
<laughs> Çalışıyor ama şimdi değil mi? Ya bitti diyor. Hadi in, in bakalım. Şimdi arkadaşlarına görüşürüz söyle Asel.
Görüşürüz.
Evet. Ama ne söylüyorsunuz?
Görüşürüz ahtapot.
Diyorsun.
Görüşürüz ahtapot.
Ahtapota da görüşürüz diyor. Evet. Şimdi Asel Duru oyuncakları gördü. Aman Allah'ım. Asel, biz bugün bir tane oyuncak aldık ama daha almayalım. Yeter bugünlük, bir tane aldık çünkü, değil mi?
Bundan ama.
Ondan evde var ama aa düşüyor.